Merhaba arkadaşlar. Şimdi annemle, babamla, Emine ablamla, annemle ne yapacağız?
Dağa geldik, yürüyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Vay.
Sen geç de ben.
Hop geç.
Arkadaşlar çok yoruldum ama.
Yoruldun mu? Daha yeni geldik ya.
Yoruldum.
O başkaları da var. Tesadüf. Yoruldun mu Emira?
Hayır.
Aa, ay buralar çamur. Oo, bu şelale daha güzel. Bu nereye gidiyor acaba? Aşağı gidiyor.
Sıra bende.
Evet. Yavuz bence oradan geçemez ya.
Ha böyle geliyor, dur bakayım. Şurada mı?
Erçil babanın kucağında geçecek değil mi? Orası yosunludur.
Hoppa. Bekle bekle.
Yollara taş koyacağız çünkü her yer su. Dur. Hop. Elmira.
Ben yoruldum.
Oho. Daha çok var. Yoruldun mu? Yoruldun. Of.
Of.
Ama hani ha.
Taze soğan var orada.
Değil mi?
Evet.
Koparayım mı anne? Anne koparayım mı?
Git kopar yiyek. Şunlar ne? Şu da mı? Bir tane daha var burada bak.
Ay. Vallahi. İşte ben
Ne yaptın Emira? Of ben de üşüdüm. Ay piştim piştim. Yoruldum.
şimdi yoruldum. Sahilde.
Burada bütün gece kalmak çok güzel olurdu.
Koruma altında.
Kamp yapsak burada.
Aynen.
Yanımda çalışan çocuklardan biri de birini hasta
Ben buraya gelmiyorum.
Bir tane daha şelale bulduk değil mi Elmira?
Mantar da bilmek lazım ya.
Ya çok yaklaşma, yosun kayarsın. Erçil yoruldun mu?
Erkek yorulmuşa benziyor.
Ne oldu, yoruldunuz mu? Geride kaldınız. Ay.
Alın orada.
Koşturma, gel şu taraftan geçin.
Vallahi yaptı. Bir yıl.
Ay keçi vardı. Ha, şuradadır. Keçi var ya.
Kocaman ağaç göstereceğim.
Görünmüyor. Bir dakika. Ha, şurada. Ya gel Erçil, girelim içine gel. Böcek yok, gel. Gel.
Kurt dedi ya sana kız.
Oldu, acıdı mı? Düştü de bir şey olmadı ya.
Var orada anne.
Allah, inemiyorum ben.
Anne o ne?
Hop.
Bir şey değil.
Ne? Oo. Yanmış gibi.
Hadi hadi.
Hayır.
Eylül hadi çek bir an önce.
Korkuyorum.
Al Erçil'i de o yanına.
Aa, içeride örümcek ağları var. Gir bakayım içeri.
Hayır.
Bir şey olmaz, böcek yok.
Ben de.
<laughs> Diyor. Koşma, aşağı uçacaksın.
Tamam hadi gel.
Hadi gidelim, tamam.
Gel.
Ne yaptın?
Oradan da gel. Aferin. Hadi gel.
Hop. Ay ay çıkamıyorum.
Eylül
Ay çıktım işte. Hop. Orada da keçiler var.
Erçil. Yoruldun mu? Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Şimdi.
Bir şey değil. Evet, bir sürü beyaz beyaz papatya var. Tam kamp yapmalık yer ama. Çok güzel olur. Emira yoruldun mu?
Evet. Ben yoruldum ama.
Sen de mi yoruldun ama?
Nasıl memnun oldum.
Niye kavga ediyorsunuz?
Ver elini bana. Bana elini ver gel.
Yoruldun mu?
Gel. Gel kuzum gel. Gel gel gel.
Niye kavga ediyorsun kardeşinle? Ayıp değil mi? Onu sinirlendirmek hoşuna gidiyor değil mi? <laughs> Yolun sonuna geldik. Erçil yoruldun mu? Bak bak.
Donduracağım.
Şimdi aşağı atlayacağım. Wow. Ya görünmüyor ki hiç. Aa, bizim gittiğimiz denizmiş. Şu ilerideki küçük olan bizim gittiğimiz deniz.
Burası zeytin alanı. Yangı, zeytin alanı.
Görünüyor mu acaba?
Benim dediğim yerleşim yeri şuradan gidiyorsun. Şu alttan.
Şimdi bu dağa tırmanacağız. Ay.
Buraya kadar da gidiyoruz galiba.
Ta şu en yüksekteki.
O en tepede direkleri yazılıyor. Gerçekten.
Benim kaç saat oluyor?
Siz çok iyisiniz ya.
Aynen şu şekilde buradan en
Ben
Atma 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 atma.
su verici ha.
Aa,
Nasıl?
Oo, burada lavantalar var hep.
hani? Hani lavanta?
Bunlar işte. Hepsi. Ay. Ne? Hangisi? Erçil. Ay oradaymış.
Emre sana güveniyorum değil mi? Kendin gelebiliyorsun. Gelirim.
Aa, bakın burada bir tanesi solmuş.
Bizim hep bu çocuklarla bir dağ maceramız oluyor ya. Ay,
Umarım düşmeyiz. Değil mi?
evet.
Hop. Allah. Neyse kameraya bakacağım diye düşeceğim şimdi. Oy.
Dikkat et.
Ay başım.
Tamam biz merak etme.
Ne? Ben değil.
Elini aldım. Elini mi aldım elinden elini?
Hayır ya, ben çıkıyorum.
Bırak onu elinden artık.
Hop. Dikkat et.
Ayakları çok kötü oluyordu ya.
Allah düşeceğiz.
Aletli mi?
Düşeceğiz vallahi düşeceğiz.
Değil mi?
Tut beni.
Gelsene.
Tamam. Elmira. Kayaları düşürüyor.
Anneciğim benim bastığım yerlere bak. Zıp diye bastım. Bastığım yere bak. Evet, hep önümüze bak. <laughs> Ay oradan Erçil çıkabilecek mi?
Sabahtan beri çıkıyoruz. Hala varamadık. Dikkat et. Hop. Oy. Geldik.
Eylül şuraya otur, fotoğrafını çek.
Allah.
Oradan aşağısı nasıl?
Dur dur.
Şey yok.
Vay. Ay ben çok yoruldum.
Tamam sen beni çek Eylül.
Geldik bakın. Şu an şöyle bir dağın üstündeyiz. Evet. Lavantalar. Uf. Ya böcekler çok. Aman bunlar da çekime meraklısı. Erçil güzel mi? Oo, uçurum. Umarım telefon düşmez. Buralara başka gelenler de var. Taşlara yazı yazmışlar. Ay. Şurada ev var. Kimin acaba? Ne yapıyorsunuz? Yine kum oynuyor bunlar. Ne yapıyorsun Erçil? Ne oldu Emira? Yoruldunuz mu, hemen yere indiniz? Herkes fotoğraf derdinde ya. Karınca mı gördün? Ne arıyorsunuz siz burada? Ne yapıyorsunuz? Altın arıyorlarmış. Allah'ım defineci çıktı başımıza.
Bak eline bir de ne o? Aa, belki birileri burada kazmıştır. Toprak delinmedi. Odun kırıldı. Of, terledim. Çok sıcak. Evet, güzelmiş. Çekirge mi? Ben uzaklaşayım hemen.
Bak kömür var burada.
Çekirdek yiyip de çöplerini atmışlar ya. Ay arkamdan niye ses geliyor ya? Çekirge var acaba? Hop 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 hop. Burada bir yılan çıksa hepimiz aşağı atarız kendimizi. Ay burada kesin böcek var da buradan geçmeyeceğim. Evet, babam aldı onu.
Bakın ben burada bir şeyler buldum.
Ne buldun? Aa, vurma. Kozalak değil mi bu? Bunlar da odunlar buldu.
Evet.
Dağdan indik değil mi?
Hı hı.
Zor muydu inmek?
Hı hı.
Çok zordu değil mi ya? Çekemedik, çok zordu olduğu için.
Evet.
Bak annemiz de iniyor daha onlar. Hadi gel bakalım. Ay gel.
Bakın da iniyor.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakın.
Ne o?
Yılan kafası.
Ne kafası?
Yılan.
Yılan kafası mı? Hadi gel.
Da onlar iniyor.
Evet ya, onlar daha iniyor. Bir de geri dönüş vardı ya, değil mi?
Ne?
Bir de geri dönüş var.
Evet.
Of, yoruldum ben.
Ben de. Arkadaşlar bunu boya gösterdi. Altın boyası hem de.
Onlar da iniyor.
Evet.
Baksana.
Evet ya. Ay, gelmişler.
Yaklaşıyor bir şey.
Evet, bize yaklaşıyorlar.
Ay.
Hayır hayır, önüne bak.
Kaçmak yok, koşmak yok.
Evet. Mira, keyifler nasıl? Ne yapıyorsun? Taşa yatmış, güneş gözlüğünü de takmış. Ha, rahat mı?
Arkadaşlar şimdi eve geldik.
Evet. Kapanış konuşmasını yap.
Abone olun.
Hı hı.
Bakın.
Bağır biraz, evet.
Görüşürüz.
Kameraya baksana.